Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, neşesi yerindedir. Evet, yine bir açılımla beraberiz. Siz bu açılıma ne zaman denk gelir iseniz, ne zaman izlerseniz açılımdaki en pozitif ve olumlu mesajlarla uyumlanmanıza niyet ederek başlamak istiyorum. Bugün Azize'nin sırrı açılımı yapmak istiyorum. Bakalım Azize sırrını verecek mi? Azize'nin sırrı neymiş bugünkü? Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Etkileşimleriniz için. Bakalım Azize sırrını verecek mi? Yeni gelen arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Benimle sürekli daima kanalımda olan arkadaşlarım zaten hep destekleriyle beraber bu zamana kadar geldik ve sayfam gitgide gün be gün büyümekteyiz çok şükür. Sizlerin sayesiyle dedikten sonra hemen Azize'nin sırrını başlatmak istiyorum. Burası gündem arkadaşlar. Kendi içinde barındığı durumu, bu gündem kendi içinde barındırdığı durum ve gelmekte olan yeni artan durum neymiş bu insanın? Yeni artan durumu neymiş? İçinde artan etki, bunun o neymiş, buna bakalım. Ve etkisi azalan durum, artı etkisi azalan durum, karanlıkta kalan durumu, karanlıkta kaldığı durum, olay neyse ona da bakalım. Bu da aydınlanan, ne bileyim, aydınlık durumuna da burayı soralım. Burası da arkadaşlar şöyle, burası da olaylar nereye gidiyor? Buna bakalım ve Azize sırrını verecek mi olarak bakmak istiyorum. Şöyle şurası da sırrımız arkadaşlar. Şöyle koyalım ki karışmasın. Desteğimizi de hemen alalım. Evet, hazır. Bakalım hemen gündemi nasıl bu insanın? Gündeminde ne oluyor? Yüzleşiyor.
Bu insan kaçmış, vedalaşmadan sizden kaçmış olduğunu, bu insan severek uzaklaşmış, severek ayrılmış, severek vazgeçmiş ve severek ayrılan, belirsiz bir geleceğe doğru yürüyen, kendi yoluna gitmeye istemiş, gitmek istemiş ya da gitmiş birçoğunuzun bu nedenle şimdiki gündeminde bu kaçarak, vedalaşmadan bu insanlar uzaklaştıysa şimdi kendi kendiyle iç hesaplaşma, yüzleşiyor. Aranızdaki durumundan payına düşenin sürecini kendince sorguladığı bir dönem. Üzüntülü, bu kaçan, severek ayrılma, zorunlu bir ayrılık varsa, belirsiz bir geleceğe doğru yürüdüyse bu insan artık kendi kendiyle yüzleşiyor, iç hesaplaşma ve bir durumdan payına düşenin sürecini, evet aranızdaki durumun sürecini şu anki sürecinde kendi içinde gündeminde sorguluyor oluşunu bize burada söyledi. Ve arkadaşlar şimdiki kendi içinde barındırdığı olay neymiş? Mahkeme. Bir uyanış. Geçmişle barışmak istiyor artık. Geçmişinde ne olup ne bittiyse olan oldu, biten bitti diyor. Orayla barışmam lazım. Evet, gizli olan bir şeylerin açığa çıkması söz konusu olabilir. Yeni olasılıklar, artık tamamen yeni olasılıklara yönelmeye çalışıyor. Hayatındaki o geçmişini bırakmak istiyor. Çünkü bu insan bir uyanış içinde. Çözüm bulmak, yenilenmek, büyük bir yükten kurtulmuş olabilir. Bir mahkeme süreci varsa resmi olarak burayı bitiriyor. Büyük bir yük olduğunu söylüyor ve buradan kurtuluyor. Artık size teslime geçmek istiyor. Yani şu anki kendi içinde barındırdığı olay teslimiyete geçmiş. Karşı koymak istemediğini, kendini artık size teslim etmek istediğini, size boyun eğmek, size teslim olmak, artık pes etme evresinde ve noktasına gelmiş. Bu insanın üzerinde çok fazla yükleri var. Bu geçmişi, bu insanın yakasını bırakmayışı, gizli olan şeyler açığa çıkmış olabilir. Bu nedenle artık sisteme de kendini teslim eden ve boyun eğen bu insanlar uyanış yaşıyor. Çözüm bulmak ve yenilenmek, büyük bir yükten kurtulduğu, kendi içinde de ne bileyim bir mahkeme, bir uyanış ve artık mutluluğa gitmek istediği bir dönemde olduğunu bize burada söylüyor arkadaşlar. İçinde, kendi içinde barındırdığı olay. Bir mahkeme teslimiyete geçmek istiyor ve size doğru gelmekte olan bu insanlar artık boyun eğip size teslim olup artık pes etme noktası içinde olduğu bir dönem içinde. Şimdi geçelim Gelmekte olan yeni artan durum ne? Bu insanın yeni artan durumu neymiş? Bunu bir soralım. Adalet, baskın. Uygunsuz ve zamansız yakalanmış olan bir partner varsa burada, bu aranızdaki durum beklenmedik bir şekilde açığa çıkması ve bu olayın perdesinin kalkmasıyla beraber bu insanlar evet ilahi adaletin tecelli ettiği bir süreçte artık tarafsız kalarak yasal bir süreci başlattıysa ya da başladıysa bunun tarafına dönecek ve adaletli bir şekilde ektiklerini biçecek. İyilik yaptıysa iyilikler, kötülük yaptıysa kötülüğünü alacağı bir süreçte. Yaptığı her neyse bu kişinin size bunun artık ektiğini biçeceği bir dönem. Artık bu insan sebep sonuç yasasına kendini emin ve kendinden emin bir şekilde yasal süreci başladıysa adaletli olmak ve denge kurmak istediği bir süre içinde oluşuyla beraber bu uygunsuz, zamansız yakalandığı bir dönem, bir olay var ise bunu artık bitirmek istiyor. Adaletli bir şekilde denge kuraraktan bu insanlar tarafsız kalaraktan sisteme, Allah'a teslim olduğunu da bize burada söylüyor ve size yaptığı bu uygunsuz ve zamansız yakaladıysanız, aranızdaki durumu beklenmedik bir şekilde açığa çıkardıysanız bu olay neyse, bir olayın perdesi kalkmasıyla beraber bu yeni artan durum artık adaletli olması gerektiğini ve ilahinin adaletinin tecelli ettiği bir dönemden de geçen partnerleriniz var. İçinde artan etki neymiş bunun? Etki, yani içindeki artan etki ne durumdaymış? Buna bakalım. Zafer istiyor, üzüntü var. Acı çekiyor. Bu olay neyse işte demiştik ya. Bu zamansız yakaladıysanız bir olayın perdesinin kalkmasıyla açığa çıkmış bir durum baskın basanındır hesabının acısını, üzüntüsünü yaşıyor. İstediği bir durumu olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik, üzüntü, keder içinde olan partnerleriniz içinde artan etki buymuş, üzüntüymüş. Zoru başarmak istiyor, bu üzüntüden kurtulmak istiyor. Gururunu artık aşmak istiyor. Gurur çok yaptıysa problemleri çözmek istiyor. Artık ilişkinizi de bir topluma duyurmak istiyor olabilir. Gelecek olan güzel bir haber var bu insandan size doğru arkadaşlar. Sizi de üzdüğünün çok fazla bilincini yaşıyor ve bu nedenle kendi çok acı yaşıyor. Aranızda istenilmeyen bir durumun olmasından kaynaklı bu insan ruhsal bir tedirgin ve üzüntü içinde olduğunu bize söylüyor. Etkisi azalan, önemli olmayan neymiş şu anki hayatında? Evet, Düşünceler ve attığı adımları sürekli olarak denetleyen bu insan kendi kendine sakınması, bilinmeyenin yarattığı endişe, üzerine bilinenin kontrol altında tutması, bunlar artık azalıyor. Kontrolcü olmayı azaltıyor. Düşüncelerinde ve attığı, ne adım attıysa sürekli onları denetliyorsa bunlar azalıyor. Ve endişeleri azalıyor. Kontrol altında tutmak istediği maskeler varsa bunlar size çok fazla kendini maskelediyse bunları azaltıyor. Oluşuyla beraber tutkusal bir yaklaşımlar hep yaptıysa size bunun azalttığını, artık yeni bir kararla ilerlemek istediğini ve bu attığı adımları denetlemesi, ne bileyim üzerinizde kontrol altına almak isteyen düşünceleri ve attığı adımları sürekli bu insan denetleyen, kendi kendine bunları bitiriyor. Olumlu gelişmeler, canlılık ve yeni kararlarla artık ilerlemek istediği bir süre içinde oluşunu evet bize burada söylüyor. Korkular neymiş? Bu karanlık yönleri neymiş aklınızdaki kişilerin? Ona bakacağız şimdi. Karanlık yönleri aşk. Yasal ve kısıtlamalar var. Bu ilişkide yasaklar var, kısıtlamalar var, kapana kısılmış gibi hissetmeler var, çaresizlik var, korkular var, engeller var. Bunları düşünüyor. Çıkış yollarının tükendiğini, duygularının artık ayaklar altına alındığını, siz tarafınızdan duygularının ayaklar altına aldığınızı ve umutsuzluğa düşen bu insan aslında bu gerçek sevgiyi ve gerçek aşkı bedensel ve ruhsal olarak çok güçlü duygusal anlamda hissettiğini bize söylüyor. Bu karanlık yönü bu aşka, bu tutkuya, bu sevgiye çok fazla kapana kısılmış bir türlü çıkamamanın getirdiği bir karanlık yönüyle uğraştığını bize burada söylüyor. Ve bu insanlar çıkış yolları arasa da bulamıyor. Aslında çıkış yolu var ama bu kendisi buradan çıkmak istemiyor. Duygularını bir türlü ne bileyim kendi içinde o duygularını açığa vermek istemiyor. Bu aşka, bu gerçek sevgiye ama kalpsel olarak da kalbinin derinliklerinde o gerçek sevginizi, gerçek aşkınızı yaşayan ve hisseden, bedensel ve bu ruhsal güçlü duygularla hisseden bir dönem içinde olduğunu bize söylüyor. Bu aşkın getirdiği yasaklar var, kısıtlamalar var. Belki yasaklı bir durum içindesiniz. Bu nedenle kısıtlamalardan kaynaklı bu aşkı, bu sevgiyi tam anlamıyla yaşayamamış ve bu nedenle kapana kısılmış gibi hissediyor ve çaresizlik içinde olduğunun düşüncesiyle korkular ön planda, engeller ve endişeler devam ettiği bir karanlık yönü var bu insanın. Aydınlanan durum neymiş?
Yeni başlangıç. Çok kıskanç bir partner var burada. Sizi kıskanan, sizi kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçiminden dolayı sizi sırf kaybetme korkusunu yaşayan. Bakın burada da demişti ya, korkular kaybetme korkusu. Bu kaybetme korkusundan dolayı bencil bir şekilde size davranış biçimi sergilemiş. Çok fazla kendi içinde kurgu hissediyor ve kurgu hissettiren bir ruh hali içinde olan bu kıskanç partnerler ama aslında yeni bir başlangıç istiyor. Aranızdaki mevcut ilişkiyi yeni başlangıçlara, yeni aşka, endişesiz olarak, kaygısız olarak yeniden sıfırdan başlamak isteyen bu Joker kartıyla tecrübesiz, saf bir partner olabilir. Çok tecrübesiz, yaşça büyüktür ama zihinsel olarak çok tecrübesiz. Çocuksu davranış, toy davranışları, acemi, macera perestlik aslında çok ilham alıyor düşündükçe sizi. Bu insan hep karmalarını taşıyor. Karmalarını bu ilişkiye çok fazla yansıtıyor. Yeni bir başlangıç için evet adım atmak istiyor. Yeni başlangıç için eyleme geçmek istese de bu kişi çok fazla toy, çok fazla acemi bir şekilde size yaklaşımda bulunmuş. Mevcut ilişkinizi yeni başlangıç için bu kişi sizi kaybetme korkusu evet yaşıyor. Bu korkusu bu zaten çaresiz korkular, kaybetme korkusu ve bencil davranışı bu nedenle. Sırf sizi kaybetme korkusundan dolayı bencil davranışlara sebebiyet vermiş olduğunu söylüyor. Şimdi olaylar nereye gidiyor? Nasıl bir süreç yaşayacak diyelim. Wow. Evet, iletişim var. Harekete geçme var, eyleme geçmek var, aksiyon almak var, hızlı bir gelişme, sonuca varmak için kaçınılmaz bir son yaşamak isteyen, olaylar ve aranızdaki mevzular üzerine matematiksel hesaplar yapan, mantıklı hareket etmek isteyen, stratejik bir yol izleyecek ve emin bir adımla beklemediğiniz, beklenmedik bir anda bu haberin gelmesi sizi de canlandıracak ve sürprizle sizin için sürpriz olacak ve sizin beklemediğiniz bir anda aranızdaki mevzular üzerinde çok fazla matematiksel hesaplar yapıyor. Bu insan stratejik bir yol izleyecek ve mantıklı hareket ederekten harekete, eyleme geçecek, aksiyona geçecek, hızlı bir gelişme, sonuca varmak için kaçınılmaz bir son. Ne yapacaksa artık hızlı yapacak ve Artık süreç, bu nasıl bir süreç yaşayacaksınız dediğimizde bu insanlar eyleme geçmeyi, harekete geçmeyi 8'li zaman saat diliminde gün bazını da alaraktan beklemediğiniz bir haberle gelecek. Size de canlılık ve sürpriz bir gelişmeyle 8 gün zaman, 8 saat, 8 gün içinde olabileceğini, evet bu insanın hızlı ve hiç beklemediğiniz anda bir iletişim, bir görüşme, harekete, eyleme geçme isteği ve arzusu içinde olan partnerleriniz var. Yakın gelecekte olayları artık iletişime dökmek, olayları bir eylemselliğe dökmek isteyen ve bunu stratejiyle yapmayı planlayan ve bunu emin adımla yapacağını bize burada söyledi bu insanlar, partnerleriniz. Bakalım sır neymiş aranızda? Bunu bir verecek mi bize Azizemiz? Ben de çok merak ediyorum. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Eğer Azize sırrını vermezse bu yorumdan sonra yorumlamak istemiyorum. Ama sırrını verse tabii yorumlayacağım. Ha, evet bakın yine hareket, evet yine eylem ve tutkusal biraz. Yine bir tutkusal, hızlı harekete geçecek, tutkulu, sabırsız bir partner olacak karşınızda. Genç, sabırsız, aceleci, atılgan, girişken, hırslı bir yapıyla tutkulu, heyecan, macera, hareketliliğe geçmiş, beklemediğiniz bir anda bu kişi evet 8'li zaman gün bazını da alaraktan harekete, eyleme geçeceğini bize burada söyledi. Azize sırrını vermedi ama değnek şövalyesiyle yani yapmak istediğini bize burada teyit etti arkadaşlar. Ve bu ilişki için bir tane de şeyden almak istiyorum. Bulabilirsem tabii. Arıyorum ve bulamıyorum. Rumi'den almak istemiştim ama Rumi'yi de bulamıyorum harbiden. Nereye koyduysak. Rumi. Neredesin Rumi? <laughs> Hadi ya, nerede bu Rumi? Ay arkadaşlar çok özür dilerim. Çok pardon. Rumi destemizi bulamadık. Son bir kez daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bulduk. Rumi'den bir tane mesaj almak istiyorum. Bu hareket ve eyleme geçecek olan partnerleriniz için.
Çünkü çok güzel geldi. Totemimiz artık hızlı ve harekete geçmek isteyen bir kişi var. Kılıçların ikilisi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Evet, bu insan asıl saf sevgiye geldiğinde size bu iletişimi, bu eylemi gerçekleştirecek ve sistemde destekleyecek, huzura ererekten, bu saflığa ulaşan bu insanlar huzura ererekten size bu eylemi Rumi gerçekleştirecek dedi bize. Bir açılımımızın daha sonuna geldik. Azizemiz sırrını vermesi de güzeldi açılım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.